Yok ki. Zaten ikinci adayımız da yok. Yani hepimiz rahatız bu konuda. Ha olsa sağ sola gidenler olabilirdi. Bu konuda ben bundan eminim yani. Ama belediye başkanımız üç dört sefer, beş sefer buluştuk, konuştuk. Hangi konuda? Ben şunu iddia ediyorum sayın arkadaşlar. Ekip siyasetiyle belediye yönetilmez. Bunun en büyük kanıtı Şişli Belediyesi'dir. Kadıköy'den, Silivri'den, Çekmece'den, Yalova'dan getirilen başkanları da, başkan yardımcıları da, müdürleri de burada örgütün içerisinde göremeyiz. Ya benim anlamadığım olay şu. Şişli örgütü bu kadar güçlü. Belki birinci çıkacak, belki beşinci çıkacak diyoruz. Peki arkadaşlar size şunu soruyorum. Bu Şişli örgütü bu kadar güçlü de, ya biz bu kadar vasıfsız insanlar mıyız bu belediyeyi yönetemiyoruz? Niye diğer ilçelerden toplama müdürler, toplama belediye başkan yardımcıları, toplama meclis üyeleri, toplama... E, ya şimdi isim kullanmak istemiyorum. Söyleyecektim, kendimi yutkundum.
Bürokratlar, bürok, bürokrat.
Ya yazık değil mi? Bizim çocuklarımız, bizim arkadaşlarımız, gençlerimiz bu kadar vasıfsız mı? Bu ilçe Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış. Sayın Başkanımızın söylediği ilk adımın atıldığı Pembe Ev burada. Sokakları tarih yazılmış bir ilçe. Örgütten kimse yok. Bu kadar mı vasıfsızız biz? Ya ben size soruyorum. Bana en karşı, şu an ben konuşurken bana nefretle bakan kimse, söylediklerimin en yanlış, muhalif olarak gören kimse çıksın buradan söylesin. Bu Şişli bu kadar yetersiz mi? Bu Şişli'nin çocukları bu kadar yetersiz mi? Bu Şişli'deki çocuklar üniversite mezunu veya lise mezunu olarak bu örgütü, bu belediyeyi gerçekten yönetemeyecek kadar vasıfsız mı? Söyleyin bana, ben de anlayayım sizi.
Onu da geçtik.
Ondan sonra benim laflarım batıyor.
Telefonlarımıza cevap vermiyorlar.
Benim laflarım batıyor.
Onu da geçtik.
E ama arkadaşlar, sevgili büyüklerim, ellerinizden öpüyorum.
Telefonlarımız çalıyor.
İnanın batsın diye yapmıyorum. Ya yarı, yani hani kibar yolla nasıl söylenir? Ya kanıyoruz işte, kanıyoruz. Diyoruz ki biz nasıl Ekrem Bey için o sandıkları patlatacağız diyorsak, ben annemi götüreceksem, siz eşinizi götürecekseniz, siz oğlunuzu, çocuğunuzu, kızınızı alıp da zorla götürecekseniz, tamam bunu yapalım da sevgili belediye başkanı, burada yeterliyiz de senin yanında özel kalem olarak oturttuğun hanımefendi Şişli'deki kulüpleri kapatmaya karar vermiş. Çıkmış sağda solda bunu söylüyor.
Dernekleri de aynı şekilde.
E şimdi on altı tane kulübüm adına ben çıkıp bunu buradan söylediğim zaman niye düşman oluyorum size ya? Niye düşman oluyorum?
Onu geçen sefer ben de söyledim size aynı şeyi.
Niye boş konuşuyor oluyorum? Ya bir bardak su istiyoruz, su.
Kim yapmış?
on beş senedir bu belediyenin imkanları var.
Kulübü de kapatıyor. Bilmiyorum.
Bir sene bir aydır yok.
Fatma.
E şimdi ben bunu çıkıp söylediğim zaman ben belediye başkanıma düşman mı oluyorum? Değilim, ben belediye başkanım. Bakın bunu ne, nasıl yemin edeyim size, gerçekten seviyorum. Düzgün bir insan. Şu güler yüzü hiçbir şekilde o tebessümü, bütün Instagram paylaşımlarını görüyorum, hiç eksik olmuyor. Bende yok mesela.
Şimdi Recai e, kardeşim mi diyeyim, arkadaşım mı diyeyim, çıktı Şişli'nin en büyük mozaiklerinden bir tanesi. Bakın en büyük örneklerinden bir tanesi. Şişli'ye geleli iki yüz sene oldu. Şişli'yi temsilen genel merkezde. Bu parti o kadar güçlü bir parti işte. Şişli'ye dokundu gitti. Sanırım Atamay'la bir meclis şey, Gençlik Kolları Başkanlığı dönemi geçirdi. Onun peşine ya Şişli'ye sen bir şeyler verdiğin zaman Şişli sana bir şeyler veriyor. Ama biz birbirimize sahip çıkmayı öğrenmediğimiz sürece, biz berabersek, bakın benimle taraf olmak zorunda değilsiniz. Hepinizin beraber hareket ettiği ekipler olabilir, bunu anlıyorum. Belki hepinizin arasında en güçsüz olan da benimdir ekipsel olarak. Ama şunu bir türlü anlayamıyorum. Ya polisten korkmuyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan korkmuyorsunuz. Bu gücüne rağmen. Adalet saraylarının önünü dolduruyorsunuz, korkmuyorsunuz. Bugün Suriye Konsolosluğu'nun önünde gördüğüm birçok dostumu, arkadaşımı o polis ablukasının içerisinde hep beraber eylem yaptık. Korkmuyorsunuz. Yeri geliyor, yerlerde sürükleniyorsunuz. Yeri geliyor, e, jopların altında, gaz bombalarının altında kalıyorsunuz, korkmuyorsunuz. Bunlardan niye korkuyorsunuz? Beklentiniz ne? Ha size bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey alamayacaksınız. Ekip siyaseti var bunun. Ekip siyaseti. Nedir ekip siyaseti? Hadi çıkın bana anlatın. Değerli ilçe başkanım, öncelikle size bu dik duruşunuzdan dolayı belki bu dönemde karşı karşıya olacağız. Beraber olmayacağız. Ama gene de söylüyorum. Sizi tebrik ediyorum. Ben yalakalık yapan bir insan değilim. Bana bir karınız da olmayacak. Belki belediyeden su ayarlarsınız onun haricinde. O kulüpleri kapatmak isteyen arkadaşa ben buradan sesleniyorum. Sonradan demiş ki ben şaka yaptım. Sen o git o şakayı Kadıköy'de kendi ilçende yap, benim ilçemde yapma. Hepinize teşekkür ediyorum.